Özür dilemezse affedeceğimi zannetmiyorum. Çok kırgınım çünkü. Hatta kızgınım da.
Sizinki de tam dost kazığı oldu he. Yoksa kuzi kazığı mı dememiz lazım?
Vallahi ben de çok şaşırdım. Yani böyle birbirinizin arkasından işler çevirmenize falan şok oldum.
Ya arkadaşlar siz artık kendi işinize mi baksanız acaba ya? Ha?
Tamam. Hadi bakalım biz işimize.
Görüşürüz.
Ömer, sen çık istiyorsan ben Doruk'u bekleyeceğim.
İyi, dışarıdayım ben.
Tamam.
Bu ne ya?
Dönüşte akbilimiz yok. Yürümemiz gerek. Asiye bu arada Doruk cidden oyuncak ayıyla mı uyuyormuş? Geri zekalı bir sevgilim var. Ne yapayım? O da böyle biri.
Asiye bu senin mi?
Ne o? Evet ya <laughs> Ömer'le ilk ders yazışmıştık da. Ama bak sakın akbilinizi ben ödeyeyim, arabamla götüreyim falan deme. Zaten yağmur falan yağmıyor, biz yürürüz. Doruk niye öyle bakıyorsun?
Asiye tamam. Salakçı olduğunu ben de biliyorum ama sana kimseye söyleme demiştim.
Neyi?
Sence ben geri zekalı mıyım? Gerçekten geri zekalı olduğumu mu düşünüyorsun?
Ne diyorsun Doruk, anlamıyorum şu an. Bu ne ya? Doruk bunu ben yazmadım. Bunu gerçekten ben yazmadım.
Sana söylediğim o salakça şeyi senden başka hiç kimseye anlatmadım.
Doruk gerçekten benim böyle bir şey yazabileceğimi mi düşündün?
Evet. Senden başka hiç kimseye anlatmadım diyorum Asiye. Nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Direkt benim suratıma gelip Doruk sen gerizekalısın da diyebilirdin. Ömer'le bir olup benimle alay etmene hiç gerek yoktu. Kahretsin.
Doruk.
Nasıl patlatsam bunları derken top ayağıma geldi resmen.
Yazımız da gayet benziyormuş be Asiye. Hiç zorluk çıkarmayacaksın bana. Sana demiştim ben Doruk. Ne yaşarsam aynısını sana da yaşatacağım demiştim. Kanka.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.